Kötüye verdiğiniz her mühlet daha kötü olmasına sebep olur. Sonra daha kötü, sonra daha kötü olur. En kötü olmaktan başka çaresi yoktur. Mesela oturduğunuz binanın giriş katında caddeye bakan dükkanı birisi geldi, pastane yapmak için sahibinden kiraladı. İlk aylar üst kattaki komşularla iyi geçinmek adına komşulara tadımlık tatlılar ikram etti. Binaya girip çıkan bina sakinleri durumdan memnundular. Hatta birinci kattakiler daha memnundu. Çünkü pastanenin sıcağı ile kışın daha iyi ısınacaklardı. Gel zaman git zaman pastane sahibi binanın bahçesine birkaç ay sonra kimseye sormadan birkaç tane masa sandalye koydu. Müşterilerin bir kısmı artık bu masalarda oturuyordu. Bina sakinleri bunu gördüler ama çoğu ilgilenmediler. Çocukları olan bina sakinleri ise pastane sahibinin masaları hiç kaldırmadığını görünce konuşmaya karar verdiler. Bir gün pastaneye gidip çocuklarının bahçede oynadığını ve bu masaların bahçeyi daralttığını söylediler ve kaldırmasını istediler. Pastane sahibi sinirli ve bozulmuş bir şekilde "Tamam bakarız, kaldırırız, hallederiz" şeklinde cevap verip komşuları gönderdi. O gün kaldırdı. Ama sonraki günler yine masalara koydu. Arada bir kaldırıyor ama çoğunlukla tekrar masaları bahçeye koyuyordu. Çocukları olan komşular arada bir tek tek gelerek yine ikaz ettiler ama pastaneci her defasında daha sinirli ve gergin bir şekilde durumu savuşturuyordu. Bu arada pastane sahibi binadan birkaç komşuyu aylar içinde kafalamıştı. Özellikle hemen üst kattaki küçük çocuğu olmayan komşular ısınma giderleri azalacağı için durumdan oldukça memnundu. Hatta pastanecinin bahçeye koyduğu masalara sık sık onlar oturuyorlar, beleşe pasta yiyip çay içip pastane sahibiyle laklak ediyorlardı. Bir gün yine laklak ederken çocuklar bahçede oynuyordu. Komşular çocukları gürültü yaptıkları için azarlayıp evlerine yolladı. Sonra başka günlerde aynı şeyi yaptılar. Sonra bir başka gün pastaneci de aynı şekilde çocukların bahçede oynamamasını istedi. Tabii bu istekleri sert bir şekilde oluyordu ki çocuklar bir dahaki sefere gelemesinler. Pastaneci iyice işi utanmazlığa verip masa sayısını arttırmıştı. Çocuklu komşular sık sık gelip şikayet ediyorlardı. Ama pastaneci işi iyice utanmazlığa vurmuştu. Bir gün çocuklar yine bahçede tüm sıkışıklığa rağmen top oynuyordu. Top bir anda pastanenin müşterilerin de olduğu bahçedeki masaya, oradan pastane camına çarptı. Cam kırılmış, müşterilerin masası perişan olmuştu. Pastane sahibi deliye dönmüş ve çocuklardan yakalayabildiğine orada birkaç tokat atmıştı. Bunu öğrenen anne babalar hızlıca pastanenin önüne gelmiş ve tepki vermişlerdi. Bazı komşular kavga çıkmasın diye araya girmişti. Pastane sahibi, "Burası benim ekmek teknem. Bu bahçe benim dükkanımın önü. Alın çocuğunuzu başka yerde oynatın" gibi sanki binanın bahçesi bunun babasının malı gibi bağırıyordu. Komşular daha sonra polise ve zabıtaya şikayet ettiler ve pastaneye ceza kestiler. Ayrıca masaları da kaldırttılar. Fakat çocuklar artık korkudan bahçede hiç oynamıyorlardı.
Pastane sahibi kesilen cezalara mecburen razı oldu. Sonra baktı kimse gelip gitmiyor. Çocuklar da oynamıyor. Birkaç gün sonra masaları tekrar bahçeye koydu. Gelen geçen komşular lanet olsun deyip adama bulaşmak istemiyordu. Zaten iri yarı korkunç, çirkef, mafyatik bir tipti. Orada burada konuşup duruyordu. Beni buradan edecek adamın alnını karışlarım. Kim benimle uğraşır, kim beni şikayet ederse onu şöyle yaparım, böyle yaparım diye ortalıkta konuşup duruyordu. Bu laflar tabii ki çocuklu bina sakinlerine ulaşıyor ve tedirgin ediyordu. Bir süre sonra masaların sayısı yine arttı, hatta başlarına kocaman şemsiyeler kondu. Bahçe iyice pastaneciye geçmiş gibiydi. Hatta öndeki yola dubalarda koyup hangi araçların park edebileceğine kadar o karar veriyordu. Bina 10 dairelikti ama pastaneci ile iyi geçinen 3 daire vardı. Binanın %30'u pastaneciyi haklı buluyordu. O 3 daireyi de pastaneci arada bir yemliyordu. Sonra bir gün pastaneci iyice azıttı. Bir gün içinde bahçe duvarını yıktırıp tüm bahçeyi taş kaplama yaptırmıştı. Akşam işten gelen komşular gördüklerine inanamamıştı. Her taraf ışıklarla süslenmiş, şemsiyeli masalarla dolmuştu. Aslında tüm binanın ortak alanı olan bahçe artık adeta pastanecinin olmuştu. Evde eşleriyle konuşan komşular, aman bulaşma, belalı biri zaten. Kim uğraşıyorsa uğraşsın. Zaten biz kiracıyız, başımızı belaya sokmayalım şeklinde birbirini teselli ediyordu. Artık ip kopmuştu ve dönüşü yoktu. Pastaneci işler iyi gittikçe o binadan bir daire aldı. Sonra bir daire daha aldı. Artık 10 dairenin 5'i kendi tarafındaydı. Bir süre sonra binanın yöneticiliğini de aldı. Yöneticiliği aldıktan bir süre sonra avanta ile beslediği o 3 komşusundan ikisiyle muhabbeti kesti. Geriye yalaka bir tip kalmıştı. Onu da lazım olduğu zaman binanın işlerinde kendi yerine baksın diye tutuyordu. Sonraki yıllarda artık bina yöneticiliği hep pastanecide kaldı. Kimse ya almak istemedi ya da alamadı o görevi. Ve herkes kenardan bir yerden kıvrılarak, sıkışarak pastane müşterilerine rahatsızlık vermeyecek şekilde uzun ince bir koridordan binaya girip evine geçiyordu. Peki sözün özü bu hikayede ne? Bakın bu hikayede anlatılan pastaneci gibi kimselerde ahlak, namus, hak, hukuk, adalet, din, iman gibi kavramlar normal insanlardaki gibi değildir. Böyle kavramlar onlar için çoğunlukla hiçbir şey ifade etmez. Böyle insanlar ne kazandığına bakar ve daha fazla nasıl kazanırım ona bakar. Hikayenin özünün sadece pastanecilik olmadığını veya sadece bir bina yönetimi olmadığını anladıysanız yeterince akıllı insanlarsınız. Hikayenin pastane ve pastanecilerle doğrudan alakası yoktur. Her sektörde olabilen bir durumdur. Kemal Sunal'ın Kapıcılar Kralı filmini düşünün. Aslında Kemal Sunal o filmde kötü ve ahlaksız bir roldedir. Fakat o film bir komedi filmi değil de başka ciddi içerikli bir dram filmi olsaydı muhtemelen o dönem birilerinin kuyruğuna basacaktı ve yayınlanamayacaktı. O yüzden komedi filmi olarak çekilmiş ve gösterimine bugüne kadar izin verilmiş.
Böyle hak, hukuk, kul hakkı, ahlak tanımazlara karşı gerekli tedbirleri alın. Gerekli mühletleri, süreleri verin. Gerekli yaptırımları uygulayın. Gerekli yazışmaları, sözleşmeleri, ihtarları, resmiyetleri yapın. Yoksa böyle mafyatik tipler bir gün tepenize mutlaka biner ve bir daha gitmez, gönderemezsiniz. Böylelerini ilk günahlarından vazgeçiremezseniz sonra daha büyük günaha, yanlış işlere girerler. Sonra daha büyüğüne, sonra daha büyüğüne. Yetmedi mi zorbalığa, tehdide, şantaja, adam öldürmeye kadar giderler. Böylelerini secdede bile görseniz veyahut papaz elbisesi ile görseniz bilin ki bunların Allah'ı sizin inandığınız Allah değil. Hatta bir gün kapınızı çalar, evini bana sat der. Sen satmazsın. Sonra bir daha gelir, daha sert bir şekilde evini bana sat der. Sen satmak için ilana koyarsın. Adam aşağıda geleni gideni korkutur, dışarı başkasına satamazsın. Gelir gider seni binada yaşadığına pişman eder. Sen korkarsın ve değerinden daha düşük bir paraya o adama satmak zorunda kalırsın. Evinden yurdundan olursun. O da kendi yandaşını, köylüsünü, dostunu ya da ona ses çıkarmayacak elin yabancısını senin evine yerleştirir. Bakın bir kötü insan kendini iyi sanan 10 insanı böyle alt eder. Kötülük böyle kolaydır. İyi olmak ise zordur. İyi olmanın gereklerini yapmadığınız sürece kötülüğe aslında yol verirsiniz. Bilmem anlatabildim mi?